Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle kartondan arabamızı tanıtacağız arkadaşlar. İlk videom olduğu için bu kartondan arabayla başlayayım dedim. Oyun videoları da çekeceğiz arkadaşlar tabii ki de. Ben e, oy- oyunlarımızı, içeriklerimizi söyleyeyim arkadaşlar. P U B G, P U B G Mobile, G T A San Andreas, mobil oyunlar, araba oyunları, ondan sonra bilgisayar oyunları falan. Ve Ve kartondan arabamızın videoları arkadaşlar. İleride ne yapacağımız ve şimdi şimdiki yaptıklarımızı göstereceğim arkadaşlar. İlk önce kaputumuzu açalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada bir mini bir ses sistemimiz var, kulaklıklı. Gördüğünüz gibi içi de şöyle şöyle arkadaşlar, bu kadar. Bunu kapatalım. Ondan sonra şöyle bir yan tarafına bakalım arkadaşlar. Yan tarafı böyle. İleriki yapacaklarımızı da söyleyeceğim en son arkadaşlar. Bu, bu yan tarafı da böyle. Arkadaşlar öncelikle içine geçelim. Ön, ön kapılar böyle arkadaşlar. Gördüğünüz gibi içi böyle, paspaslıklar ve içi böyle. Ö-, öbür kapı da öyle. Arka koltuk, koltuklar böyle arkadaşlar. Gördüğünüz gibi başka bir şey yok burada. Ondan sonra arkaya geçelim arkadaşlar. Arka böyle, arkada bir şöyle bir süsümüz var. Parlayan. Dö-, üçlü egzoz, egzozumuz var. İçinde şu Türk bayrağımız var. Şanlı Türk bayrağımız. Bir beş dakika arkadaşlar, hemen alayım. Bu Türk bayrağını arkadaşlar şu öndeki yapıştırma lekesi olan yere yapıştıracağız arkadaşlar. İleriki iş bu. Yapışmıştı, yapıştırıcı söküldü geri. Ondan sonra şu kürdan yerine Türk bayrağını asacağız arkadaşlar. Buraya da bir Türk bayrağı yapacağız. Gördüğünüz gibi istetmesi, ikili ses sistemi ve ışığı. Işık tabii ki de çalışmıyor ama hoparlör çalışıyor arkadaşlar. Burada bir ç-, hoparlörü, öndeki hoparlör çalışıyor. Burada da bir hoparlör. Bagaj halısı ve kaput halısı da var. İleride öne şu, öne şu Türk bayrağını yapıştıracağım arkadaşlar. Arkaya dalgalanan bir Türk bayrağı yapıştıracağım. Ondan sonra bir, e, motor görünümü yapmayı düşünüyorum öne. E, şimdilik yapacaklarım bunlar ve beyaz kaplamayı yenileyeceğim. Biraz kaplama bazı yerlerde eski. Gördüğünüz gibi alt tarafını da gösterelim arkadaşlar. Alt tarafı da böyle. Tekerlekler dönüyor arkadaşlar, çalışıyor.
Hiç sıkıntı yok arkadaşlar. Bununla ilgili ileride videolarımız gelir. Oyun videoları da gelir arkadaşlar. Ee, kanalımıza abone olmayı unut- unutmayın arkadaşlar. Ee, like atmayı da unutmayın. Yorum da atarsanız güzel olur arkadaşlar. İleride oyun videolarımız ve bununla ilgili videolarımız gelecek. Görüşürüz.